Bugüne kadar elli beş farklı ülkeye salgınla mücadele amaçlı malzeme desteği verdik. Dünyanın dört bir yanındaki dost ve kardeş toplumlara umut olduk. Mücadele azimlerini kamçıladık. Gelişmiş ülkelerin dahi Türkiye'den destek istedikleri bir dönemde elimizdeki imkanları Balkanlardan Afrika'ya kadar geniş bir coğrafyadaki dostlarımıza açmakta tereddüt etmedik. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne maske, yüz koruyucu, siperlik, göz koruyucu, N doksan beş maske, tulum ve dezenfektandan oluşan tıbbi yardım malzemelerini de yarın gönderiyoruz. Bu malzemeleri taşıyan Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait askeri nakliye uçakları yarın Amerika'ya hareket ediyor. Türkiye bu sıkıntılı dönemi hamdolsun istikbaline daha güvenle ve umutla baktığı bir motivasyonla geride bırakıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi yedi Nisan'da yaptığı bu açıklamanın ardından aynı gün Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun Twitter hesabından bu konuya dair bir paylaşımda bulundu. Altun'un açıklamasına göre A B D'ye gönderilen malzemeler şöyle: beş yüz bin cerrahi maske, dört bin koruyucu önlük, bin beş yüz koruyucu gözlük, dört yüz adet N doksan beş maske, beş yüz tane yüz koruma maskesi ve iki bin litre dezenfektan. Yapılan açıklamanın ardından gerekli tıbbi malzemeler yirmi sekiz Nisan'da hazırlanarak Ankara'daki Etimesgut Havaalanı'ndan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait A dört yüz M tipi uçakla Amerika'ya gönderilmek üzere yola çıkarıldılar. Yardım uçağının Türkiye'den ayrılmasının ardından Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği Twitter hesabından bu konuya dair açıklama ve paylaşımda bulundu. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada A B D hükümeti adına NATO müttefikimiz Türkiye'ye bugün gerçekleşen cömert medikal ekipman ve diğer elzem malzemelere ilişkin bağış için teşekkür ediyoruz. Yapılan bu teslimat gösteriyor ki A B D ve Türkiye arasındaki ilişki güçlüdür ve en önemli ittifaklarımızdan biridir. Türkiye ile bu konuda ve pek çok diğer ortak önceliğimizde işbirliğini sürdürmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Amerikan halkına yönelik desteği ve dostluğu için Türk hükümetine ve milletine teşekkür ediyoruz. A B D Ankara Büyükelçiliği. Büyükelçilik bu açıklamasının yanı sıra diğer bir paylaşımında uçağın kalkış anını da paylaşarak bu paylaşımının altına Türk Savunma Bakanlığı'na ve Türk halkına minnettarız ifadelerini düştü.
Amerika'ya gönderilen tıbbi yardım malzemelerini taşıyan askeri kargo uçağı yirmi dokuz Nisan'da Türkiye saatiyle on iki otuzda, Amerika saatiyle on yedi otuzda Washington yakınlarındaki Maryland eyaletinde bulunan Andrews Hava Kuvvetleri'ne ait üsse indi. Uçağı Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç ile birlikte A B D Dışişleri Bakanlığı Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu Müsteşar Yardımcısı Vekili Philip Thomas karşıladı. Amerika'daki Türkiye Büyükelçisi Serdar Kılıç'ın konu üzerine Twitter hesabından yaptığı paylaşımlar. Uçağın Amerika'ya ulaşmasının ardından Milli Savunma Bakanlığı yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın A B D Başkanı Sayın Trump'a hitaben yazdıkları mektup da A B D'li yetkililere ulaştırılmak üzere Büyükelçimiz Serdar Kılıç'a teslim edildi notuyla paylaşıldı. Konuyla ilgili bir paylaşım da Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Paylaşıma ilgili uçağın Andrews üssüne indiği notu düşüldü. Nisan sonu itibariyle dünya üzerinde koronavirüse yakalanan kişi sayısı üç milyonu aşmış durumda. Bu üç milyon kişinin bir milyondan fazlası Amerika'da. Yine dünya üzerinde Nisan sonu itibariyle yaklaşık iki yüz yirmi bin kişi koronavirüsten ölürken en çok ölümün yaşandığı ülke Amerika. Amerika'da yaklaşık koronavirüsten dolayı altmış bin kişi vefat etti.